Alo, buyurun. Selamun aleyküm. Ben Davşanlı Belediyesi'ne. E buyurun efendim. Selamun aleyküm. Kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Estağfurullah amca. Yavrum biz subaşında oturuyoruz da sabahleyin namaz kılmaya giderken sabah namazına. Evet efendim. Ee, Caminin etrafı pek çok köpek var ya. Bir havlu yola insan namaza girerken pek korkuyoruz. Hacı arkadaşlar falan. Sen bir belediye başkanına bu konuda şikayet etme dediler bana da. Estağfurullah amca, e, dinliyorum, e, oğlum bu köpekleri Allah aşkına yazmasın, zehirleyeceğiniz mi, öldüreceğiniz mi, alın bunu buradan ben bana. E, amcacım e, bu konu hakkında zaten çalışmalarımız var, Hayvanatları Koruma Derneği çok baskı yapıyor, o yüzden başıboş köpeklerin tamamına yakını şu an için kısırlaştırıldı, korkulacak bir şey yok amcacım. Yavrum sen beni anlamıyorsun bak, bu köpekler bize çiçekler demiyor ben? Vallahi namaza girerken Resul Ceyl ha. Amca siz belediye kadar girebilir misiniz? Ya ben gelirken alacağım orada. Şey, hiç konu değilse konu oluruz. Anlatamayacağım ben size derdimi şu anda. Tamam. İşin e namazından sonra gelelim ben. Peki amca bekliyoruz. Hadi bana hayırlı işler kusura bakmayın.